Vücudumuzda bulunan doğal iyot kütle numarası yüz yirmi yedi olan izotoptur. Kütle numarası yüz otuz bir olan da diğer izotopudur. Uranyum ise nükleer santrallerde kullanılır ve fisyon tepkimeleri sırasında üretilir. bin dokuz yüz seksen altıda gerçekleşen Ukrayna'daki Çernobil santralinin patlaması sonucu ortaya çıkan radyoaktif iyot insanlarda tiroid dokusuna yerleşerek ciddi boyutlarda sağlık problemlerine yol açmıştır. Radyasyon tedavisinde doğal iyot içeren potasyum iyodür hapları kullanılarak tiroid dokusunun iyot ihtiyacı iyot yüz yirmi yedi ile karşılanarak vücudun iyot yüz otuz bir kullanması engellenmiştir. Buna göre yüz yirmi yedi ve yüz otuz bir ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir? Hemen işlemlerimize başlayalım. Bir numarada yüz yirmi yedi ve yüz otuz bir atomlarının nötron sayıları farklıdır. İzotop ne demekti? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklıydı. Dolayısıyla bunlar izotopsa doğrudur. Devamında yüz otuz bir doğada kararlı halde bulunmaz. Doğal olarak vücutta bulunan yüz yirmi yedi ise diğeri arkadaşlar doğada kararlı halde bulunmayacaktır. Bu ifade doğrudur. Son seçeneğimize bakacak olursak iyot elementinin ortalama atom kütlesi yüz yirmi sekiz olabilir demiş. Şimdi inceleyecek olursak biri yüz yirmi yedi, diğeri de yüz otuz bir olarak verilmiş. Arasındaki sayısal fark dört basamak. Yani tam orta noktayı alacak olursak arkadaşlar burası yüz yirmi dokuza karşılık gelir. Doğal olanı, en fazla bulunanı ve kararlı olanıydı. Dolayısıyla yüz yirmi yediye biraz yakın olması gerekecektir. Bu ifademiz evet yüz yirmi dokuzdan küçük bir sayı yüz yirmi sekiz olabilir diyeceğiz. Aradığımız cevap bir iki üç Edirne gelecek. Minecraft oynamayı seven Furkan proje ödevi olarak Minecraft'tan periyodik tablo tasarlıyor. Furkan'ın Minecraft'ta tasarlamış olduğu periyodik tablo ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? bir numara. Elementleri farklı renkler ile sınıflandırmıştır. Bakacak olursak rengarenk bir dizilim kullanmış. Dolayısıyla bu ifade doğru olacaktır. iki numara. Birinci periyot elementlerini eksiksiz yerleştirilmiştir. Birinci periyotta arkadaşlar biliyoruz ki hidrojen ve helyum var. Dolayısıyla ikisini birden burada yazdığı için bu öncül doğrudur. Periyodik tabloda eksiksiz tamamlamış olduğu sekiz tane grup vardır demiş. Bakacak olursak arkadaşlar eksik olan gruplarımızı bir bulalım. Şurada bir tane eksiğimiz var. iki, üç, dört, beş, altı tane grubumuz, şunlar aynı grupta olduğu için saymadım. altı tane grubumuzda eksik var. Toplamda bir periyodik tabloda on sekiz tane grup var. altı tanesinde eksik varsa on iki tanesi tamdır. Yani baktığımızda sekiz tane grup tam değildir. on iki tanesi tam olacaktır. bir, iki doğru demiştik. Aradığımız cevap C seçeneği gelecek.
Bir sorunu çözebilmek için gerekli olan sıralı mantıksal adımların tümüne algoritma denir. Algoritma programlamanın ilk adımı olduğu gibi günlük hayatta da karşılaştığımız birçok problemin çözümünde mantıksal bir düşünce tarzı geliştirmemize yardımcı olur.
Aşağıda atom numarası yirmiye kadar olan elementlerin periyodik sistemdeki yerlerinin bulunması ve ekrana yazılması amacıyla tasarlanmış bir algoritmanın akış diyagramı bulunmaktadır. Baktığımız zaman karmaşık bir yapıya sahip gibi ama sadece sayılarını koyduğumuzda nereye çıkacağına bakacağız. Yani kolay bir işlem yapılacak. Bu algoritmaya göre yargılardan hangileri doğrudur denildi. bir. X yerine birinci periyot şurası sekiz olacak. sekiz A grubu yazılmalıdır demiş. X'e baktığımızda X burada bulunuyor. Hemen ifademize başlayalım. Proton sayısı girer misiniz demiş. Evet demiş. Proton sayısı girdiğinde üçten küçük mü diye sormuş. Evet dedi. Dolayısıyla bu ifademiz ya birdir ya ikidir. bir olursa hidrojendir. Birinci periyot bir A grubunda bulunacaktır. Eğer iki olursa dikkat edin arkadaşlar, o bir helyumdur. Helyum ise birinci periyot sekiz A grubunda yazılmalıdır. Yani bu ifademiz doğru gelecektir. Eğer proton sayımız bir olursa yukarıya, değilse ikidir. Dolayısıyla aşağıya gitmesi lazım. Bu ifademiz doğru geldi. Düzeltelim. Şurası sekizdi. Devam edelim. Y yerine proton sayısı eşittir elektron sayısı eksi iyon yükü girilmelidir demiş. Y ifademiz buradaydı. Hemen başlayalım tekrardan. Proton sayısı girer misin dedi. Hayır, girmek istemiyormuş. Kütle numarası veya nötron sayısı girer misin? Tekrar girmek istemedi. Peki neyi bulduk? Elektron sayısı veya iyon yükü girer misin? Evet dedi, girerim. Peki bunu girdikten sonra neyi buluyorduk? Hemen şöyle yazalım. Öncelikle biz bunları kodlamıştık. K N P diye yazıyorduk. Şöyle hemen ifadelerimizi yerine yerleştirelim. K N P Y diye göstereceğiz. Yani protondan elektron sayısı çıktığı zaman yük bulunuyordu. Devamında ise proton sayısıyla nötron toplandığı zaman kütle numarası bulunuyordu. Şimdi ifademize baktığımızda proton sayısından elektronu çıkarmamız lazım. Ya da karşıya atarsak proton sayısı eşittir yük artı elektron yapılması gerekiyor. Şimdi ifademize geri dönecek olursak ne dedi? Proton sayısı eşittir elektron sayısı eksi yük olarak vermiş. Yalnız bizim ifademizde öyle bir durum yok. Yani proton sayısını eşittir olur yazarsak yük artı elektron yazmamız lazım. Orada elektron eksi iyon yükü olarak yazmış. Yani bu ifademiz yanlış gelecektir diyelim. Z yerine grup numarası proton sayısı eksi sekiz A yazılmalıdır. Hemen Z'yi tabloda bulmaya başlayalım. Öncelikle burada nasıl geleceğiz? Proton sayısı girer misin? Giriyor. Proton sayısı üçten küçük mü? Hayır demiş. Demek ki üçten büyük bir sayı. Devamında ifademize bakacak olursak on birden küçük mü? Hayır. Demek ki on birin üstünde bir sayı olması lazım. Dolayısıyla burada demiş ki proton sayısı peki on dokuzdan küçük mü? Evet dedi. Demek ki aşağıda sıkıştıracağımız yer on bir, yukarıda bakacağımız nokta on dokuzdan küçük. Öncelikle on dokuz olsaydı şöyle yazacaktık. iki, sekiz, sekiz, bir diyecektik. Bu ifade on dokuzdan küçük olursa yani on sekiz olacaktır. Öncelikle bu bir, iki, sekiz, sekiz olabilir. Yani üçüncü periyota ait gelecektir. on birden büyük olduğu için de yine on bire bakarsak iki, sekiz, bir geldiği için bu ifademiz arkadaşlar yine üçüncü periyot elementidir başlangıçta. Peki devamında ne demiş? Z'ye bakacak olursak üçüncü periyot grup numarasını bulmak istersek ne yapmamız lazım? Arkadaşlar bu sayıdan sekiz değil on çıkarmamız gerekiyor. Örneğin on dokuzdan küçük bir sayı söyleyelim, on yedi.
Bunun hemen açılımını yazacak olursak iki, sekiz, yedi A grubunda bulunması gerekiyor. Yani ifademizde proton sayısı on yediden on çıkarırsak biz burada yedi A grubunu bulmuş olacağız. Yani sekiz değil on çıkarırsa bulabilir. Bu ifademizde yanlış geldi. Son şıkkımıza bakalım. Tasarlanan algoritma ile atom numarası yirmiden büyük olan elementlerin tamamı için dördüncü periyot iki A grubunda bulundukları sonucu çıkar. Hemen başlayalım. İlk etapta şuna bakmamız gerekiyordu. yirmiden büyük bir sayıyı hesaplamamızı istedi. Örneğin yirmi bir olsun. Yazalım. Proton sayısı girer misin? Evet. yirmi bir girdim. üçten küçük mü? Hayır. üçten büyük. Peki on birden küçük mü? Hayır. Devamında on dokuzdan küçük mü? Yine hayır. Peki on dokuz mu? Yine hayır. Cevabımız nereye geldi? dördüncü periyot iki A grubuna. İşlem doğru mudur? Arkadaşlar algoritmada belli bir sonuç çıkması gerekir. Yani bir yere kadar geldikten sonra işlem bulamıyorsa sonuca ulaşacaktır. Sonucu da bitirecektir. Ekranda gözüken sayı, örneğin şöyle bir ifade vardır. Tartınız yüz elli kiloyu tartıyordur. yüz altmış kilo bir öğrenci veya birisi üstüne çıkarsa ne olur? Error olarak yazar. Yani sonuç birdir. Sonucun ulaşması gereken rakam en son olarak dördüncü periyot iki A yazıldığı için bu ifademiz kesinlikle yirminin üstünde bütün sayılarda aynı cevap çıkacaktır. Dolayısıyla bir dört Ceyhan gelecektir.